Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Saat on bir buçuğa geldi. Kahvaltı yapacağız. Kuymak yapıyorum bizimkilere. Peynir almıştım pazardan, hatırlarsınız, bayağıdır yapmadım diye. Şöyle dil peynirini ayırdım parçalara. Ben dil peyniri alıyorum. Azıcık da burada mısır unum var. Kendime de soğanlı biberli yumurta. Ben kuymak yemeyeceğim çünkü. Kuymak severim ama bunu yiyince ben başka kahvaltılık falan yiyemiyorum. Bana ağır geliyor. Yetiyor yani tek başına ama zaten bir de dikkat ettiğim için de bu ara yemesem iyi olur. Dün annemlerde kaçamak hakkımı doldurdum. Kayma, kayma. Hemen kayıyor bu da ya. Üçüne yapacağım için bir buçuk yemek kaşığı kadar mısır unu koydum. Yetiyor zaten. beş dakika kavuralım. Hmm, yakmayalım. Biraz rengi koyu oldu. Şimdi koyulaşmaya başladı zaten. Peynirleri de koyacağım.
Çok koyu olursa yine su ekleyeceğim zaten. Peynirler bir iyice erisin. Mısır ununun içine tuzunu koymuştum ben bu arada. Az bir tuz koydum. Peynir de tuzlu çünkü. Koyulaştıkça şimdi eriyecek zaten. Uzayacak. Altını az daha kısayım. Kuymak hazır. Elif'in yumurtası. Hemen şöyle bir yumurta kırdıydım zaten. Evet, hafta sonu kahvaltımız hazır arkadaşlar. Çayları da doldurdum. İyice demini almıştı. Şöyle kahvaltılıkları çıkardım. Kuymağımız orada çok güzel oldu. Helvamız var. Şu peynirleri şöyle karışık koydum valla. Bu bizim kumanyacıdan alıyorum. Mincili kolot diye geçiyor. O kadar güzel oluyor arkadaşlar. Çok seviyorum ben onu. Neyse, bizlere afiyet olsun. Kızlar bayağı acıktılar. Sofra başındaysanız sizlere de afiyet şeker olsun. Saati üç yapmışız arkadaşlar. Vallahi bugün de orayı topla, burayı topla. Zaman nasıl geçti anlamadım. Zaten geç kahvaltı yaptık. Neyse, bir markete gidip geldim. Ekmek yoktu. Şöyle bir tane pideyle ekmek alayım dedim. Pideler bayağıdır burada çıkmaya başladı, Ramazan pidesi. Oluyor genelde. Bir de tavuk aldım. Tavuk kızartacağım. Pilav yapacağım. Öyle yani, işimiz gücümüz yok. Hava soğuk. Bugün bir yere falan da gitmeyi düşünmedik açıkçası. Bayağı serin dışarısı. Gülsüm ablaya çıktım kuaföre aslında. Orada bir işim vardı. Baktım kalabalık, yoğunlar. Dedim hafta içi artık gelirim. Biraz oturdum aslında, bekledim ama e, dedim daha fazla oturamayacağım. Ben dedim hafta içi geleyim. Öyle bakalım. Şimdi e, kettle'a su koydum. Pilavı koyayım. Kızlar acıktılar. Tavuğu da temizleyeyim. Ondan sonra kızartayım bakalım. Pilavım pişti. Tavuğu da koydum. Kendime bir kahve yapacağım. Vallahi bir böyle midem kazındı. Hurma koydum. Bu arada Seçal'ın hurması çok güzel çıktı o paketteki. Geçen gün aldığımız. Kahvem de pişiyor burada.
Kahvem de mis gibi oldu. Evet, bizimkilerin en sevdiği menü hazır arkadaşlar. Yani bunu böyle seviyorlar. Her yaptığımda söylüyorum biliyorsunuz. İçine hiçbir şey kattırmıyorlar. Bana kalsa mesela biberdir, küçük küçük patates falan da böyle karışık bir şeyler yapardım ama bunu böyle sade seviyorlar pilavın üstünde. Bugün bulgur pilavı yaptım. Pirinç pilavından sıkıldılar. Tereyağlı bulgur pilavı yaptım. Bunu seviyorlar Allah'tan. Yoğurtla birlikte yesinler. Çorba falan yapmadım. Hemen Rıza Bey'in çayını demledim. Evdeyken biliyorsunuz yemeğin peşine hemen çay içiyor. Ocağı şuraları falan en son temizlerim artık. Bir karınlarını doyursunlar. Ondan sonra buraları temizlerim. Benim yemeğime daha var. Onlar birazdan yer de ben altı, altı gibi falan yerim. Saat yedi buçuğa geldi. Yengemle yürüyüşe gidiyoruz. Şapka taktım. Bayağı serin. Ee, sonra başım ağrıyor eğer takmazsam. Şöyle bir saat yürüyelim bakalım yine. Günlerden pazar videoya şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Vallahi bugün tam bir pazar miskinliği yaptık hepimiz. Sadece ev işi, yemek, kahvaltı. Bir ara markete gidip geldim. Ekmek aldım falan. Bir şeyler yoktu. Onları aldım. Sonra pazar duşları alındı. Banyoyu temizle. İşte yıkanacaklar vardı. Onları astım. Yıkandı. Bulaşık makinesini yerleştir. Bir daha bulaşıkları doldur falan. Öyle bir gündü yani. Hiçbir şey yapmadık. Pazarları video atmadığım için videoya bugün devam ediyorum. Biliyorsunuz hafta sonları böyle iki günlük video oluyor. Ee, şimdi ne yapacağız? Azra ile şöyle bir iki saat A V M'ye doğru ineceğiz. Bütün gün evdeydik. Aslında benim de çıkasım gelmedi. Hala, hala yok çıkasım da söz vermiş bulundum bir kere. Biraz dolaşalım. Ondan sonra da e, çay saatine kadar geliriz. Akşam çayı saatine kadar. Evden çıkış yapıldı. Azra ile hızlıca hemen hazırlandık. Ama yağmur çiliyor Azra şansımıza.
Bir şey olmaz ya, hemen gel.
Ana kız hızlıca hazırlandık. Şapka da takmadık Azra biz. Neyimize güvenip gidiyoruz acaba yağmurda?
Bir şey olmaz ya.
Neyse Allah'tan A V M yakın. İnşallah şiddetini artırmaz. Şu an hızlı hızlı gidiyoruz. Evet, çok ıslanmadan A V M göründü Azra.
Farklıyız inşallah.
Allah sana uydum çıktım. Bugün. Yalnız her zaman şapka takan ben. Neyime güvenip şapka takmamışım. Azra'ya da aynı şekilde. Neyse. Diyorum ya bugün hiç evden çıkasım yoktu yani. Böyle plansız oldu.
Evet, ilk durağımız burası.
Siyah mor.
Ben buranın ürünlerini seviyorum. Hangisini diyorsun?
Siyah mor daha güzel.
Şunları mı diyorsun?
Evet.
Kahverengi de var herhalde.
Kahverengisi daha güzel gibi de.
Evet, dört yüz, dört yüz yetmiş lira.
Arkada da var. Bak anne bu şey olan. Arkası buradaki, buradaki daha güzel.
Şu gömlekler çok güzel bak.
Nasıl
Şu tişörtler çıkmaya başlamış artık.
Yok.
Gel bakalım. Şu kot ceketler bin üç yüz lira ama Azra güzelmiş ha. İçi kürklü de bayağı kalın ya. Gerçi bu da insanı rahatsız eder.
Ama o kadar verilmez ona.
bin üç yüz. Biraz fiyatlı bu. Şöyle uzunlar. Bunlar da altı yüz yirmi dokuz Azra. Şurada kısalar da var herhalde. Bak kapşonlu. Gel bir de maviye bakalım.
Kalın.
Azra'yla bayağı bir dolandık. Gratis'e falan girdik. Birazdan yemek yiyeceğiz. Maviye de girelim. Bu şeyi kapıtönesi. Güzelmiş ama şeyi. İnceliği güzelmiş Azra. Şunlar çıkmış bir de bak. Bunda fiyat etiketi yok.
Şeyler de güzel. Sweatshirtler.
Evet.
Anne bu güzelmiş baksana. Şu.
Askıya tak kızım. Askıdan düşürdün ya, onu tak da. Çok kalınlar. Artık kalın bir şey almayalım. Yazlık bir şeyler bakalım. Artık. Şu nasıl?
Güzel değil ya.
Yok. Ha, bu güzel. Aslında rengi güzel. Ne kadarmış? altı yüz elli dokuz lira eder mi?
Ben beğenmedim.
Mavi cins olduğu için eder. Azra ille yemek yiyelim diye tutturdu. Yemek yemeden geldik. Şimdi Bursa Kebap Evi'ne geldik. Bayağıdır burada yememiştik. Dedim burger falan ben yemem. En iyisi buraya gidelim.
Anne kebap mı yesek?
Ne istiyorsan söyle. Ben şöyle et dürüm söyledim. Azra da böyle İskender karışımı porsiyon bir şeyler söyledi.
Kebaplar yanıyor.
Kola aldı. Aynen, şimdi sos gelecek ona. Ben içecek almadım. Suyum var zaten burada. Size afiyet olsun bakalım. Azra şu afiyet olsun. <laughs> Evet, sosum da geldi. Hadi afiyet olsun. Ben hemen şöyle bir tane çay söyledim valla. Çayla birlikte yiyeceğim. Karnımızı doyurduk valla, güzel değil mi Azra? Azra beğendi. Bursa Kebap Evi'ne ben arkadaşımla gelmiştim ama Azra ilk geldi oraya. Çünkü hep geldiğinde burger yemek istiyor.
Babaannem
Dedim bu sefer farklı bir şey ye. Her geldiğinde burger yiyorsun, doymuyorsun da.
Kotuna yiyecek miyiz?
Kotona değil de Atlaks'a bakalım, buraya dönüşte bakalım.
Akdaks'a geldik şimdi. Hala çok kalın eşofman altları ya. Artık kalın bir şey almam da şu nasıl? Aslında şu fena değil Azra. Eşofman, al, eşofman altına doymuyorum ben de.
Siyah var bende.
Siyah benim de var. <laughs> Düşürme cüzdanını gel.
Şunlar nasılmış? Kadife. Hangisi?
Siyahlar da çok tüy kaplıyor.
Ha, şu cepliler güzel oluyor. Bak beli de lastikli.
Kahverengi güzel de siyah çok şey tüy kaplıyor.
Şunun fiyatına bakalım.
Bakayım.
Merak ettim. üç yüz kırk dokuz. Kumaşı güzelmiş ama Azra. Bu ara şu bez çantalar çok önüme çıkıyor. yüz elli dokuz lira.
Tutma yeri nerede? Burası.
Askısı şurada Azra.
Aha, burada.
Bak.
Ama hem büyük hem de kötü. Ben beğenmedim.
Senle bugün anlaşamıyoruz. Dur tut şunu, onu kaldırayım. Kremi güzelmiş. yüz elli dokuz.
yüz, yüz doksan.
O yüz doksan mı?
Evet.
Evet.
Nakit yüz doksan.
Şu da güzel bak. yüz yetmiş altı.
Bize bakın, ben böyle şapka tanıyor, takıyorum. Azra kış bitti, kışlık şapka takıyor.
Güzelmiş ama.
Hiç böyle şapka takmıyorum ben. Merak edip bir deneyeyim dedim.
Anne o düz normal şapka. Onu evde de var ondan.
Evde bundan yok kız. Son durağımız L C Waikiki. Waikiki vay vay. Buraya da bakalım. Ondan sonra yavaş yavaş gideriz. Azra'cığım can sıkıntın geçti mi kızım? Can sıkıntın geçti mi? Dolaşınca biraz. Bir şey de beğenemedik bu akşam Azra. Yelekler bu sene altı yüz lira. Siyahım var da krem rengi. Geçen bir tane bakmıştım açık çarşıda. Şu nasıl? Yok, bu da baba yeleği gibi. Bunu <laughs> sevmedim. Şu yeşil nasıl? Azra. Aa, montmuş o. Yok, montmuş o. Ben onu yelek... Ha, şu yelek tamam. Bak bu renk güzelmiş. Değişik. Ne oldu kızım? Gel. Şurada da yelekler var. Gel bakalım. Şu kapitoneler de kısa ceket güzelmiş. Bakalım. sekiz yüz T L. Fiyatı da güzelmiş. Trench coatlar bin lira. bin liralık ne özelliğin var senin canım? Rengin de bir şeye benzemiyor. Hadi şu kahve olsa neyse. Aldım ben trench coat'um var Allah'tan da bin lira olmuş baksana. Her şey uçmuş anam. Şu nasılmış? yedi yüz lira. Sizin okulun amblemine benziyor. <laughs> yedi yüz T L. yedi yüz T L. Siyahı var o kapitonenin.
Verilmez o zaman.
Gel bakalım. Saati dokuz yaptık. Biz eve geldik arkadaşlar. Üzerimi değiştireceğim birazdan. Şu yüzümü gözümü de bir yıkayacağım. Ee, benim izlediğim bir dizi vardı. Onun yeni bölüm başlamış. Dur dedim, reklama girince kalkarım. Hemen onu açtım. Ben normalde pazar akşamları Yargı'ya bakıyorum biliyorsunuz ama üç haftadır Ego'ya bakıyorum. Bu üçüncü hafta Fox'ta başladı. Alperen Duymaz'ın, ki ben Alperen Duymaz'ı çok severim. Ee, her dizide çok güzel oynar yani. Bu da böyle bir merak uyandırdı bende. üç bölümdür izliyorum bakalım. Azra ile A V M'de dolandık güzel. Çok kalabalıktı her yer. Ee, bir şeyler baktık. Çoğu şeye böyle bu akşam bir şey beğenemedik biz. Kalabalıktan mı deneyisimiz de gelmedi. Böyle kabinler de doluydu. Ben hatta o eşofman altı falan deneyecektim. O orada bir şeyler deneyecekti Atlax'ta. Ne bileyim, sonra da vazgeçtik. Sakin bir zamanda yine geliriz dedik. Ama iyi oldu. Biz zaten öyle hava almaya diye çıkmıştık. Böyle işte şimdi de dizi izliyoruz. Birazdan bir e, çay daha demlerim ama canım Türk kahvesi istiyor. Bugün e, Paşalara gittiğimde taze Türk kahvesi çektirmiştim. O kadar güzel kokuyordu ki o anda da yapamadım. Araya yemek faslı falan girdi. Peşine de çay demlediydik. Birazdan o yüzden bir Türk kahvesi içeceğim. E, artık veda edeyim dedim burada. Bu, bu da siliyorum siliyorum çıkmıyor. Birazdan yıkayacağım ama yakıştı bana değil mi Duru? Kırmızı ruj yakışmış mı bana? Beğendin mi? Veda edelim mi burada? He?
Ben diyeceğim.
Saçları güzel.
Arkadaşlar hepinize Allah yaptı süresi.
Hepiniz yatıyorlar mı Duru?
Ta tavizi yapın, tavizi, ta tavizi yapın, tavizi için teyp yapın.
Kahvenizi yapın, hepinize Allah rahatlık versin.
Oh.
Oh, kahvenizi yapın diyor, için diyor, keyif yapın diyor. Duru'dan size tavsiye. Sizi öpüyoruz. Keyifli haftalar diliyoruz. Görüşmek üzere.